Size bu hafta poşet uçuracağımı söylemiştim. Doğada çözünemeyen poşetler uçsun gitsin yok olsun ya. Bunlarla mı uğraşacağız? Allah Allah. Tabii ki öyle olmasın. Çünkü bunları böyle salar bırakırsak bunlar doğada yok olmuyorlar. Deneye başlamadan önce tabii ki malzemeler. Çöp poşeti, saç kurutma makinesi, bant, küçük plastik kap, oyuncak pilot. Evet, iki tane çöp poşeti kullandım. Bu iki çöp poşetini birleştirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bantla ikisini ortasından birleştirdim. Daha büyük bir çöp poşeti elde etmek için. Siz varsa battal boy çöp poşeti kullanabilirsiniz bunun için. Şimdi bir uçan balon gibi yapacağım bunu. O yüzden şöyle köşelerini düğümlüyorum. Şuradan bir tane, şuradan bir tane. Nereden yaptığınızın çok bir önemi yok. İçine hava girecek kadar geniş olsun, kaçmayacak kadar da dar olsun. Onu ayarlayın artık yani. Nasıl yaparsınız bilmiyorum. Şimdi şöyle şu kadar bir genişlik benim için yeterli olacaktır. Şimdi ne yapacağım? Sepetim. Evet, böyle bir plastik bir parça. Şimdi bu sepetimi sabitleyeceğim. Şöyle küçük iplerim var. Nasıl sabitleyeceğim? Bantla sabitleyeceğim. Önce şöyle uçlarına bağlayayım. Uçan balonun sepetini yapalım ki pilotumuz içine binebilsin. Evet. Şöyle. Sepetim hazır. Bir de şöyle tel üzerine sarılı böyle bir peluş bir şey. Bundan da küçük bir pilot yaptım. Çok başarılı olmadı ama çöp pilot. İdare edin artık. Şimdi bu çöp pilotumu da içine koyacağım. Ama önce ne yapacağım biliyor musunuz? Balonun içini sıcak havayla dolduracağım. Sıcak hava kaynağım da hepimizin evinde mevcut bir fön makinesi. Biraz açacağım onu. İyice ısınsın hava. Ondan sonra içini havayla dolduracağım ve gökyüzüne göndereceğim. Evet, şimdi şöyle ağzını da kapatacak şekilde. Evet, gönderiyorum arkadaşlar. Huu! Aa, pilot düştü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcak havanın da hükmü bir yere kadar ve pilotumu da düşürmüştüm. Ama olsun, ne oldu? Sıcak havayla balonu, daha doğrusu poşetimizi uçurmayı başardık. Peki nasıl yaptık bunu? Şöyle. Şimdi malzemeler. Peki nasıl oldu bu arkadaşlar? Bunun için maddedeki hal değişimlerini bir hatırlayalım. Tüm moleküller, atomlar ısıtılınca enerjisi yükselir. Enerjisi yükselen atomlar ne yapar? Birbirinden uzaklaşır. Bu enerjisi artan atomlar, moleküller ısınınca ne oldu? Enerjileri artınca aralarındaki uzaklık da arttı. Enerjileri yükseldiği için aralarındaki uzaklık arttı ve hızları da arttı arkadaşlar. Burada sıcak hava bize nasıl bir etki yaptı? Isı enerjisi kinetik enerjiye dönüştü arkadaşlar. Ve moleküllerin arasındaki uzaklık artmaya başladı. Daha hızlı hareket etmeye başladı moleküller. Bu ısınma olayını katılarda da şöyle görebiliyoruz. Katı maddeleri ısıttığımız zaman eriyebilen katı maddelerden bahsediyorum. Önce sıvı hale geçiyor. Sonra biraz daha ısıtıyoruz ve hareketlilik daha çok artıyor. Aradaki boşluklar daha da artıyor ve Gaz haline dönüşüyor. Burada da biz normal oda sıcaklığındaki, yani çevre sıcaklığındaki havayı ısıttık ve hareket arttı. Kinetik enerji yükseldi. Bu balonun içerisindeki havada ne oluyor? Daha fazla yayılıyor dedik ya. O yüzden öz kütlesi düşüyor. Daha geniş alanlara yayılıyor. Bu düşen öz kütle de ortamın öz kütlesinden daha düşük olduğundan dolayı balon yukarıya doğru havalanıyor arkadaşlar. İşte ısınan hava yükselir önermesi de bu anlamda doğru bir önerme oluyor arkadaşlar. Peki sen şimdi poşeti uçurdun Basfi. Peki uçan balonlar da mı böyle uçuyor? Evet. Onlar da böyle uçuyor. Bilirsiniz onların da böyle bir alev atma mekanizması var. Böyle balonun içerisine balonundaki havayı ısıtmak için ısı gönderirler. Sıcaklık gönderirler. Ve bu sayede de o balonlar havalanır arkadaşlar. Sıcak hava yükselmesini sağlıyor dedik. Yön veren şey de rüzgar arkadaşlar. Rüzgar sayesinde de sağa sola gidiyor bu balonlar. Bu mantıkla ilk kez bin yedi yüz seksen üçte Fransız kardeşler Etienne ve Joseph Montgolfier ilk kez uçan balon yapmış oldular. İpekten bir balon yapıp içini sıcak havayla doldurmuşlar ve uçurmuşlar. iki buçuk kilometre falan uçmuş ama olsun yani yine de ilk balon için bence gayet iyi. Benimki o kadar uçmadı. iki buçuk kilometre gayet iyi yani. Bu bilgi de genel kültür olarak akıllarımızda olsun. Yarın öbür gün bir bilgi yarışmasına katılırsanız beni ana-, anarsınız ya da ararsınız, bilmiyorum. Uçan balonun sağa sola doğru gitmesini sağlayan aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıcak hava, B. Rüzgar. Bu haftada plastik, poşet, balon, sıcak hava derken bir sürü şey öğrendik. Daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya yepyeni bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
My Miss Lindy. Well, I love that little girl with the bright red hair. Have you ever seen Miss Lindy? She likes to dance.